Ajansın Sesi başlıyor.
Ajansın Sesi programımızın sponsoru Just English sizler için yeni bir çekiliş düzenliyor. Bu çekilişte toplam dört dille geçerli ve çekilişte iki kişiye yüzde yüz, yirmi beş kişiye ise yüzde elli burslu yabancı dil eğitimi. Artı olarak bursunu kullanan her şanslıya İzmir Foça'da beş gece dört gün tatil ya da tatil yerine bir adet Samsung marka tablet hediye olacak. Artı olarak A B D'de üç hafta kendi okullarında da ücretsiz eğitim alabileceksiniz. Çekilişe katılmak için açıklamadaki linkten ya da öne çıkarılanlarımızda bulunan linkten formu doldurabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Herkese merhaba. Ajansın Sesi'nin dördüncü bölümünde Umut Metin ile beraberiz. Ben Ajansın Sesi'nden Defne. Bugün Umut Metin'le dördüncü <laughs> bölümümüzü çekiyoruz. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, selamlar.
Kendini bize biraz tanıtır mısın?
Ben Umut Metin, yaklaşık beş yıldır e, pazarlama alanında internet haberciliği yapıyorum ama bunun mazisi çok daha eskiye dayanıyor. Yaklaşık on altı on yedi yaşlarımda böyle, e, tabii o zamanlar yaşımı söyleyemezdim. Kimse de para vermiyordu ama bazı internet siteleri için ben e, yazarlık yapıyordum pazarlama alanında. Ama ben e, bu işten ilk defa para kazanacağımı sanırım e, on dokuz yaşında üniversiteye girdiğimde anladım. Ondan sonra ben bir aynı zamanda bir teknoloji yazarıyım. Yani Türkiye'deki birçok teknoloji markası için yazarlık yaptım. Onların basın bültenlerinde bir nevi tüketiciye giden sesleri oldum. Aynı zamanda o markaların kriz anlarında, o C E O'ların telaşlı anlarında yaptığı basın açıklamaları yine benim kalemimde çıktı. Bir nevi o markaların, teknoloji markalarının tüketiciye giden sesi oluyorum. Yazılarımda, videolarımda, e, ve sesli içeriklerimde. Hem pazarlama alanında deneyimliyim yaklaşık beş yıldır, hem teknoloji alanında çalışıyorum, e, ve benim iki tane en sevdiğim konu. Bu yüzden hem teknoloji hem pazarlamayı iç içe birleştirerek devam ettirebiliyorum. Bunun yanında bireylere, kişilere, e, markalara ve ajanslara danışmanlık veriyorum ki özellikle dijital, e, alanlarda. Bundan sonra bir yerde konuşmalar var, bir yerde işte girişimcilere verdiğim danışmanlıklar var, bir yerde TEDx gibi birçok kurum ve kuruluşun sosyal medyasını yönetmeye liderlik ediyorum. Yani uyumamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum uykusuz kalmak için ve gerçekten uykusuz kalıyorum. Bu herhalde en büyük cefası yaptığım işin. Ama işimin özü şu: gündemi takip etmek, bir şeyleri gözlemlemek, değerli bulduğum şeyleri filtrelemek ve onları yazılarımda, videolarımda, e, ben de zamanında podcast yapıyordum. Zaman zaman da podcast'te izleyicilere, sonuç olarak tüketiciye aktarmak. Çok seviyorum yaptığım işi. Para kazanabileceğimi anladığım yaştan itibaren bu işi yapmak istedim ve şu anda yapmanın mutluluğunu sürdürüyorum. Bir yerde de sosyal medya tarafım var. E, sanırım siz de beni oradan tanıyorsunuz.
Evet.
Belki izleyenler de oradan tanıyacaktır. Sosyal medyada da paz- markaların yaratıcı pazarlama hamlelerini paylaşıyorum. Sosyal medyada yaptığım işten dolayı bana en çok gelen sorulardan birisi şu: Abi bizim YouTube'da üç saniyede geçtiğimiz, dayanamadığımız, izlemeye dayanamadığımız videoları sen bize otuz saniye izletmeye nasıl dayanıyorsun? Eski bir Amerikalı gazetecinin çok sevdiğim sözü vardır. Der ki, ilginç olmayan konu yoktur, ilgisiz insan vardır. Gerçekten öyle. Yani aslında her konunun, ki özellikle bizim gibi soyut bir şeyler yapan, iletişim süreçleriyle ilgilenen her konunun derinine baktığınızda oldukça ilginç süreçler yatıyor orada. Oldukça ilginç beyin fırtınaları yatıyor ki yakın zamanda Alain de Botton'ın bir kitabını okudum. Çalışmanın Mutluluğu ve Sıkıntısı diye. Kitapta bir bölüm Fabrikaların ne kadar ilginç olduğundan bahsediyor. Siz bütün bir fabrikalarla alakalı bölümü gözünüzü kırpmadan okuyorsunuz. Burada sorsam hepinize eminim fabrikaların yanından geçerken gözünüzü devirmeye bile tenezzül etmiyorsunuzdur. Aslında hayatınızda görebileceğiniz en ilginç makineler, böyle en spesifik e, alanlarda uzmanlaşmış en detaylı makineler o fabrikaların içindedir. Ama hiçbirimiz e, yoldan geçerken büyük bir hızla gözümüzü çevirmeye bile tenezzül etmeyiz. Çünkü kitabın devamında şunu diyor. Modern dünyanın estetik algısı o kadar içimize işlemiştir ki o fabrikaların e, renkli olmayan duvarları bütün cazibesini aslında içindekinin öldürür ve götürür. E, bunun yanında tersaneler de benim için öyledir ama aslında yaptığım işte de sonuçta isim pazarlama, e, çok işte Philip Kotler'lar, dört P'ler, bir şeyler çok artık teknikleşmiş bir kavram ama aslında arka planda o kadar ilginç şeyler yatıyor ki. Yani onu ilginç bir şekilde ortaya çıkardıktan sonra, güzel bir şekilde paketledikten sonra inanın üç saniye değil, insanlar bir dakika, iki dakika, saatlerce izleyebilir hale geliyor reklam filmlerini. Böyle bir yaptığım şeyi anlatmış olayım.
Evet, ben katılıyorum dediklerinize. Özellikle şu anda bu çağda on beş saniyeyi geçmiyor insanların odak süresi ama ben sizin videolarınızı gayet bir dakika, bir dakika yirmi saniye izleyebiliyorum. İlgi çekiciler, güzel kurgulanmışlar, güzel anlatılıyorlar. Yani estetikle birleştirdiğiniz zaman gerçekten aslında insanların çoğu zaman ilgisini çekmeye ya da on beş saniyelik odak sürelerini bile geçmelerini sağlayabiliyoruz gerçekten.
on beş saniye çok iyimser bir tahmin bu arada.
<laughs>
Bu iki bin on dokuzda bir haber okumuştum. Tüketicinin dikkat süresi üç saniye düştü diye. Geçen ay bir ta- e, şey tahmin okudum. Dikkat süresi sıfır nokta üç saliseye düştü diye. Yani on beş saniye inanılmaz iyi bir tahmin. Hani Instagram bile yaptığınız içeriklerden önce size şöyle bir uyarı veriyor. İlk üç saniyede insanların dikkatini çekmeye çalışın. Yani üç saniyede ona bir şey vermeye çalışıyorsunuz. Bu peki dezavantajı ne? Artık fark ettiysen müziklerin, şarkıların introsu yok.
Evet.
Yani hiçbir şarkıda artık uzun uzun güzel introlar bulamıyoruz. Eskideki Pink Floyd'un Time şarkısını belki bilirsiniz. Yaklaşık bir dakika boyunca intro vardı ve insanlar oturup o introyu dinlerdi. Çünkü o bir şey anlatırdı. Ama şu anda direkt introlar giderek yok oldu. Çünkü şarkıcının bile, müzisyenin bile bizim dikkatimizi üç saniye çekmesi gerekiyor. Yoksa o listeye asla giremiyor. Sanırım bu da herhalde bunun, bu dönemin kötü özelliklerinden birisi.
Değil mi? Çok fazla tüketilecek şey var. Çok fazla e, yaratılan şey var ve biz bir sürü şeye maruz kaldığımız için aralarından en çok hangisini, hangisi bizim dikkatimizi çekerse ona doğru yönelmeye gidiyoruz. Peki buradan şöyle geçeyim.
Hazır.
iki bin yirmi beş yılı pazarlama trendlerini üç kelimeyle özetleyecek olsak bunlar ne olur?
Yapay zeka kişiselleştirme olarak bitiriyorum. Yapay zeka iki kelime olarak kullandım. <laughs> Biraz zor, zor bir soru ama kesinlikle trendlerden birisine kişiselleştirme koyardım. Neden? Çünkü artık fark ettiysen e, giydiğimiz her şeyde, kullandığımız her üründe kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Geçenlerde bir marka bana sponsor oldu, araba verdi bir hafta denemem için. E, bu elektrikli hibrit bir araba. Arkadaş, arabaya bindim. E, arabanın her detayını kişiselleştirebiliyorum.
İç atmosferini, ambiyansını kişiselleştirebiliyorum. Arabada yapay zeka asistanı var. Onun nasıl konuşacağını, nasıl bir tonda konuşacağını benimle onu kişiselleştirebiliyorum. Koltuk ısıtmasını, işte ben arabaya bindiğimde otomatik olarak koltuk ısıtması benim kişiselleştirdiğim modda açılıyor. Koltuğu benim istediğim şekilde ileri geri gidiyor. Yani eskiden araba e, sevdalısı birileri varsa bu programda düşünsün yani Doğan, Tofaş ya da Şahin kullananlar, onların neyini kişiselleştirebilirdi o arabaların? En fazla işte kol boyuna göre e, direksiyonu ileri geri götürürdü. Koltuğu bacak boyuna göre arkaya öne götürürdü. İşte dikiz aynasını ileri geri götürürdü. Bu kadardı. Yani şu an e, her şey, eski, eskiden bu kadar kişiselleştirebilirdik. Şu an her şeyi sonuna kadar kendimizi yansıtacak şekilde kişiselleştirmeye çalışıyoruz. Bu arabalar gibi kompleks ürünler için geçerli olmak zorunda değil. Bilmiyorum sen estetik buluyor musun? Crocs diye terlikler var biliyorsun.
Evet, evet.
Ya biz Crocs terlikte bile, yani terliğimizde bile kendimizi ifade etme ihtiyacı içindeyiz. O üstündeki cibis aksesuarları bilirsin işte.
Hı hı.
İnsanlar kendi zevklerine göre oraya aksesuarlar takar. Hangi yemeği seviyorsan, hangi müziği dinliyorsan, hobin neyse üzerine onunla alakalı aksesuar takıyorsun. Yani terlikte bile aslında biz kendimizi bir şekilde dışarıya ifade etme ihtiyacı içinde oluyoruz. Böyle bir ihtiyaç içindeyiz. Bunun sebebini biraz e, tabii dijitalle çok alakalı. Çünkü ya örneğin bu sosyal medya için de geçerli. Her sosyal medyada profil fotoğrafınızın hemen altında bio diye bir bölüm vardır. Bu bölümde kendinizi ifade etmeniz için size bir iki cümlelik bir alan sunulmuştur. Belli bir karaktere sahip ve siz her platformda kendinizi bir şekilde ifade etmek istersiniz. Mesela Instagram'da işte gezgin yazarsınız, üç çocuklu, nişanlı, işte burcunu yazarsın, mutlu bir aile profili çizersin. Twitter'da nasıl bir biyon vardır? Mutlaka biraz daha böyle mizahi ya da asi bir biyon vardır. Tinder kullananlarda nasıl bir biyon? Biraz daha böyle davetkar bir biyo kullanır Tinder kullananlar. Aslında her platformdan platforma bile kendimizi ifade etme şeklimiz değişiyor. Yani günümüzde kendimizi ifade etme ihtiyacı içindeyiz. Bu çok daha fazla artacak. Bence iki bin yirmi beş ve devamında da uzun bir süre her üründe kendimizi bir şekilde ifade edebilecek şekilde her ürün gelişecek ve evrilecek. Yakın zamanda girişimcilik e, konusunda danışmanlık verdiğim bir şirkette bir kişi şöyle bir fikir attı ki bence çok güzel bir fikirdi. Olur olmaz, başarılı olur ya da olmaz bilmiyorum ama fikir çok güzel. Dedi ki benim evimde bir tane robot süpürge var. Bu robot süpürge e, evimin temasına uymuyor. Benim evim ahşap bir ev, robot süpürge beyaz bir robot süpürge. Ben dedi robot süpürgelere kılıf üreteceğim. Mükemmel, çok basit bir fikir, mükemmel bir fikir ee, ve ne yapmış oluyor? İnsanlar robot süpürgeyi evinin dekorasyonuna, kendi zevklerine göre kişiselleştirebiliyor. Sonra araştırdı, bana mail attı. Ee, bir tane kılıf üretimi başlamış girişimi e, Amerika'da. E, robot, robot süpürgesini Star Wars şeklinde üstüne sticker yapıştırmışlar. İz, istediğiniz filmi, beğendiğiniz her filme göre robot süpürgenizi bile kişiselleştirebiliyorsunuz. Bence iki bin yirmi beş ve devamında kişiselleştirme oldukça önemli bir dönüm noktası olacak markalar ve ürünler için.
Seni son dönemdeki en çok etkileyen kampanya örneği.
Hmm, güzel. Öyle bir soru sordun ki şu an bütün böyle zihnimi e, şey yapıyorum, canlandırıyorum.
Ee, bu arada benim işim de bu aslında. Yani her gün e, yaklaşık üç dört tane o gün çıkan kampanyayı sosyal medyada paylaşıyorum. Ama şimdi sorunca bak e, eni bulamadım ya. Bu sorular beni hep çok zorluyor. <laughs> En sevdiğin kitap, en sevdiğin müzik. Şey, bunlar şey gibi, bir adaya düşsen, ıssız bir adaya, e, hayatın boyunca orada kalacaksın. Yanına bir tane kitap alacaksın. Hangisini alırdın? Ben salak mıyım bir tane kitap alayım yanıma? Issız bir adaya düşmüşüm. Bu öyle bir soru. E, ama eni demeyeyim. Beni çok e, derinden etkileyen bir kampanyadan bahsedeyim. Son zamanlarda olmasa da Carrefour'un bir kampanyasıydı. Hatta son dönemlerde köpeklerin, sokak köpeklerinin uyutulması gündeme geldiğinde bu kampanya da gündeme gelmişti. Şöyle bir şey yapıyordu kampanya. Bir afiş vardı. Tabii görseli şu an betimlemek biraz zor olacak ama belki fotoğrafını koyarsınız. Bir afiş vardı. Afişte e, sokak köpeğini, yani kendi köpeğini sokağa bırakan, arabasıyla terk eden ve arabasıyla yola devam eden bir araba gösteriliyordu. E, çok acı bir manzara. Bunun üzerine ben e, bir, bir ton blog yazısı yazabilirim. Bunun ne kadar yanlış bir davranış olduğuyla alakalı. Ama Carrefour ne yapmıştı biliyor musun? Bu afişi almıştı, fotoğrafı. Üzerine hıyar on dokuz doksan yazmıştı. Kendi böylece manav ürününün hem reklamını yapıyor hem de yani çok basit bir şekilde hıyar yazarak, onun şeyini yaparak adama yani tutumunu çok şey, net bir şekilde belli ediyordu. Ee, izleyenler de internetten bulabilir. Arşivi sanırım vardı. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam ödül de almıştı. E, beni en çok etkileyen kampanya oydu ya.
Güzel bir kampanya.
Gözünüzde canlandırabildiğimi bilmiyorum ama
Evet, evet. Canlandırdım. Güzel bir kampanya.
evet.
Düşünülmüş.
Çok basit bir kelime. Ya siz hangi e, yani istediğiniz kadar uzun yazı yazın, köp sokağa, köpeğinizi sokağa terk etmekle alakalı. İstediğiniz kadar e, bunun yanlış olduğunu anlatın. Farklılaşmazsanız mesajda, iletişimde farklılaşmazsan kimse seni dinlemiyor. E şimdi ben burada size şunu desem, ben özgürlük istiyorum, Türkiye'de yeterince özgür değiliz desem. Şimdi baktığımızda verilere, evet, e, Türkiye'de kendini özgür hissedenlerin oranı birçok ülkeye göre çok daha geride. Peki ben özgürlük istiyorum dediğimde neden sen şey demiyorsun? Evet ya, bu adam çok doğru bir şey söylüyor, ben de özgürlük istiyorum diye neden bir şey demiyorsun? Çünkü bunlar çok dendi. Bir anlam ifade etmiyor bizim için. Bunu belki ben on yedinci yüzyılda Orta Çağ Avrupa'sında deseydim, evet o zaman e, mutlaka bir belki isyanı körükleyebilir ya da idam edilebilirdim. Ama bir şeyi farklı ve daha basit bir şekilde anlatmak e, çok daha önemli oluyor. İşte o Carrefour'un da yaptığı, o bir ton yazı yazmak yerine tek bir hıyar yazıp altına kendi reyonundaki hıyarın fiyatını yazdığı kampanya her şeyi çok daha güzel anlatıyor aslında bir kelimeyle.
Bence de basit ve dikkat çekici reklamlar hep daha öne çıkarlar genelde.
Kesinlikle.
Karmaşık reklamlara kıyasla e, yani hani bakarsın, ben bazı açıkçası bazı markaların reklamlarını yanlış yaptığını düşünüyorum.
E, çünkü bakıyorsun ve düşünmen gerekiyor ve sen o insanların müşterisi değilsen zaten e, ya da o şeyle çok ilgilenmiyorsan, biraz daha uzak müşterisi olabilecek kısımdaysan anlamayabiliyorsun. Çok farklı bir mesaj vermeye çalışıyorlar, birleştirmeye çalışıyorlar. Anlamayabiliyorsun. E, tabii ki o sırada sen, sen target audience değilsin ama değilsin ama yine de bence reklam yapılırken e, biraz daha anlaşılabilir birleşimler yapmak e, en mantıklısı.
Hı hı.
Çünkü mesela ben çok reklam görüyorum.
Hı hı.
Belki ilgileneceğim bir şey, belki alacağım bir şey. Ama o sırada target audience'ları ben değilim. Beni o an kaybediyorlar. Ama kazanma ihtimalleri de vardı aslında. O yüzden e, ben daha basit ve böyle anlaşılabilir e, marka şeylerini daha çok beğeniyorum.
Şeyi gördün mü? Ee, Netflix'in yakın zamanda çıkardığı yeni dizisi. Ata Demirer'in bir dizisi. O dizi yakın zamanda bir e, şey reklam afişi çıkardı metroda. Metrolarda bastı. Ee, reklam afişinin şöyle bir özelliği var. O dizide oynayan birisi e, Uğur Yücel ölü rolünü canlandırıyor. O adam bir hayaleti canlandırıyor dizide. Ve şöyle bir şey reklam afişi yaptı. Siz reklam afişine belli bir açıdan bakınca Uğur Yücel görünmez oluyor. Belli bir açıdan bakınca Uğur Yücel görünüyor. Belli bir açıdan bakınca görünmez oluyor. Çok basit bir şekilde dizinin içeriğiyle uyumlu müthiş bir e, çalışma bence.
Bayağı güzelmiş bu arada.
Değil mi?
Ben...
Fikri çok beğendim. Çok basit, çok güzel. <laughs>
Peki dizilerin reklam afişlerinden bahsediyorken şeyden bahsedelim hemen. Ölünce beni kim yıkayacak?
Hmm, geldi yine karşıma. Çok geldi karşıma, evet.
Çok konuşulması gereken bir durum bence. Çünkü ben çok fazla Türkiye'de bu tarz negatif eleştiri alınacağı tahmin edilebilen reklamlar görmüyorum. E, risk almak istemezler insanlar. Genelde reklam yaparken ya da pazarlama yaparken risk aldılar. Başarılı oldular mı? Gassal çok tuttu. Yani gördüğüm kadarıyla birçok insan bu reklam aslında negatif olmasına ve eleştirilmesine rağmen birçok insan Gassal'ı merak edip izledi. Ve şu anda bu reklamın negatifliği hakkında bir şey kalmadı.
Hı hı,
Belki ikinci sezon çıkınca insanlar yine izleyecekler ya da E, belki biliyorsundur gassallık kursları açıldı. O kadar yüksek bir talep oldu.
biliyorum.
E, sen ne düşünüyorsun? Aslında çok eleştiri alan, e, insanları aslında bir içten içe rahatsız eden bir reklam ve pazarlama yöntemiydi. Bu tarz yöntemler sence markanın imajı açısından iyi mi?
Sen Gassal'ı izledin mi?
Hayır.
Ben de izlemedim. Benim etrafımda kimse de izlemedi. Şimdi evet, Gassal çok beğenildiği gibi bir algı var. Bu ne kadar doğru, bu tartışılır. Bunu bir kenara bırakalım. Çünkü bununla alakalı çok fazla şey dönüyor, polemik dönüyor. Bu işte T R T'de yayınlandığı için izlendi gibi görünüyor, görünmüyor. Bunlar bir kenara. Gassal'ın beğenilip beğenilmediğini bir kenara bırakalım. Ee, O reklam afişine bakalım. Beni en çok derinden etkileyen şey şu oldu ya. İnsanlar ölüme karşı ne kadar yabancıymış, değil mi? Yani ya ölümü hatırlamak insanlar için büyük bir travma etkisi yarattı, büyük bir öfke yarattı birçok kişi için. Evet, gassallık kursları açıldı ama bir o kadar da aslında o reklam ilk çıktığında linçlendi. Daha sonra sosyal medyada Gassal beğenildi algısı çıktı ama ben o reklamı beğenen birisini e, çok fazla hatırlamıyorum. O reklam ilk ortaya çıktığından itibaren e, merak uyandırdı mı? Uyandırdı. Peki reklamın tek amacı merak uyandırmak mı? E, bence değil. Bence reklamın e, bir noktadaki amacı bir dizi, bir marka, bir ürün hakkında e, bizim bir karar vermemizi sağlamak. Bu illa bir satın alma kararı olmak zorunda değil. Bir markanın e, kaliteli marka olup olmadığı, güvenilir olup olmadığı, e, işte atıyorum bizim satış sonrası destek verip vermeyeceği konusunda bir şekilde tüketicinin karar vermesini sağlamaya amaçlıyoruz. O reklam linçlenerek başladı. Reklamın etkili olup olmadığını da söyleyemiyorum çünkü ben verilere pek inanmıyorum e, o dizideki. Ama bir diziyi promote etmek için oldukça e, bence fazla uç noktaya kaçmış. Çok da kötülemeye gerek yok ama çok da muhteşem bir e, deha diyeceğim bir reklam değil ya.
Peki reklamın iyisi kötüsü olur mu?
Kesinlikle olur.
Olur mu?
Yüzde yüz olur. Geçenlerde ne hava yoluydu? Sırbistan hava yolu mu? Yanlış hatırlıyor olabilirim ama hatırladığım kadarıyla bir hava yolu Fransa'ya uçamıyor. Yani Paris'e uçamıyor çünkü güvenlik standartlarını karşılayamıyor. Ondan sonra bu hava yolu iki hafta önce e, uçma izni alıyor ve bunu sosyal medyada duyurmak istiyor. Nasıl duyuruyor biliyor musun? Burada Eyfel Kulesi, burada uçak, uçak Eyfel Kulesi'ne doğru gidiyor. Peki neyi anlat hatırlatıyor bu insanlara? on bir Eylül'ü hatırlattı. Ve müthiş bir şekilde linçlendi. Reklam, evet. Markayı tanıttı, evet. Ve iyisi kötüsü olur mu? Çok kötü bir reklam. Ya da Dove'un iki bin, e, yine yanlış hatırlamıyorsam iki bin yedide yayınladığı, pardon iki bin on ikide yayınladığı reklamı hatırla. Siyahi bir kadın var. Üzerinde beyaz bir tişört var. Kadın yüz temizleme jeli sürüyor. Tişörtü çıkarıyor. Kadın beyaza dönüyor.
Evet, hatırladım.
Şimdi böyle bir reklam görünce reklamın iyisi kötüsü evet olur diyorsun.
Hatırladım.
Çünkü e, reklamda bizim ulaşmaya çalıştığımız nokta az önce dediğim gibi hem karar verdirme hem de tüketicide uzun vadede bir değer algısı oluşturma. Bu reklamlar e, aslında çok basit bir şekilde reklamın kötüsünün olacağını ve çok da güzel e, ilgi çekici kötü reklamlar olacağını gösteriyor. Nereden çıktı bu reklamın iyisi kötüsü olmaz ya?
De vardır.
Bu ne zaman çıktı biliyor musun? E, bu bin dokuz yüz yetmişlerde çıkan bir kavram. Ya hatta pardon, daha eski, bin dokuz yüz kırklarda yetmişler arasında bir sürede çıkan bir kavram. O zamanlar e, şirketlerin tüketiciyle tek iletişim kurma noktası gazeteydi. Ve o zaman gerçekten tanınırlık çok önemliydi. Çünkü şu an çok kolay bir şekilde marka tanınabiliyor. TikTok'ta trend olmasına bakıyor. Bir influencer'a işbirliği yapmasına bakıyor. Geçmişte böyle bir şey yoktu. Ya her marka bir şekilde tüketiciye kendi ismini duyurmak zorundaydı. Orada da neye güveniyorlardı? Bizim hafızamız Japon balıklarından hallice gerçekten. Yani bir şekilde kötü reklam görsek bile bir ay, iki ay, bir yıl sonra onu unutabiliyoruz. Ve bir marka bu geçmişin aslında e, şeyidir, e, söylemidir. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Önemli olan senin sesini, markanı duyurmaktır diye. E, bu günümüzde evet geçerli değil. Bir kere günümüzde iptal kültürü diye bir şey var. Cancel culture var.
Evet, cancel culture var. Ama ben bunu sana şu yüzden sordum aslında. Benim aklıma biraz e, direkt Kardashianlar geliyor. Reklamın kötüsünü yapıyorlar ama hala kazanmaya devam ediyorlar. Hala önlerini koruyorlar. Hala bir sürü insan etkileşim vermeye devam ediyor. Reklamın kötüsü oluyor. Reklamın eleştiri alanı oluyor. Ama o eleştiri alan şey devam edebiliyor, yükselebiliyor, etkileşimden e, kasabiliyor ya da ürünleri satabiliyor. Yani bir sürü şey oluyor. E, özellikle mesela belki biliyorsundur, büyük ihtimal biliyorsundur. E, Stanley çok ünlü, bayağı ünlendi. Ama Stanley'nin e, bir Reklamı vardı. Arabanın içinde Stanley, araba yanıyor ama Stanley yanmıyor. Bu reklamın aslında doğru olmadığı ve Stanley'nin yanan bir arabanın içinde kaldığında yandığı çıkıyor. Ama insanlar bunu hatırlamıyor bile ve Stanley hala işte kırılmamasıyla, etkilenmemesiyle ünlü. Niye insanlar bunu unutuyorlar? Aslında orada yanlış bir reklam yapılmış ama insanlar bunu unutuyorlar. Ee, ve böyle devam ediyorlar. Sadece gerçekten pazarlamayla, işte reklamcılıkla ilgilenen insanlar bu tarz şeyleri hatırlıyor. Onun dışında genel müşteriler bu tarz şeyleri çok hatırlamıyor. Eğer çok bariz yapılan bir hata değilse diye düşünüyorum. O yüzden reklamın kötüsü var ama işe de yarıyor bazen diye düşünüyorum.
Yarıyor, kesinlikle yarıyor. Yani o Stanley reklamını hatırlıyorum. Sonradan o, o bu arada e, reklam değildi diye hatırlıyorum ben. Yanlışım varsa düzelt. Gerçekten bir araba yanıyor. Ondan sonra o kadına, arabası yanan kadına Stanley yeni bir araba hediye ediyor.
Evet, biraz daha P R çalışması gibi.
Evet ya, bu yine biraz şeye giriyor. E, polemiklere giriyor. O gerçek miydi değil miydi? Yakın zamanda hatırlarsın Ülker işte Defne diye bir çocuğun hayalini gerçeğe dönüştürdü.
Evet.
Çoko Prenses yaptı. E, yine aynı polemikler çıktı. E, ger- gerçek miydi değil miydi? Bu aslında da biraz da şunu gösteriyor. Aynısını bu arada Monster da yapıyor. Monster'da mesela bir çocuk işte canavar şeklinde bir çanta hayal etmiş, onu çizmiş. Monster'ın Monster bunu gerçeğe dönüştürdü. Ülker'de gerçekten samimi miydi, değil miydi, gerçekten bir P R çalışması mıydı? Kimse bilmiyor bunu. Monster'da polemik olmadı. İşte bunun sebebi biraz da aslında markanın çok uzun vadede devam ettirdiği bir güven ilişkisi bence tüketiciyle.
<laughs> Peki, şimdi birkaç tane, e, takipçilerimizden, kulüp üyelerimizden gelen sorulardan sorayım sizlere.
Hazırım.
Peki, e, yeni başlayan birine mutlaka öğren diyeceğin şey ne olurdu demiş Ömer.
Güzel. Ee, yeni başlayan birine mutlaka öğren diyeceğim, öğrenmek bence çok faydacı baktığımız bir yaklaşım. Yani öğrendiğimiz her şeyden bir fayda bekliyoruz ve bunun genelde para olduğunu düşünüyorum ben. Yani her öğrendiğimiz şey bize bir para kazandırsın, bize bir yerde fayda sağlasın. Bir noktada o öğrendiğim şey gün gelsin işime yarasın diyoruz. Bunun sebebini çok net anlıyorum. Çünkü rekabet müthiş bir şekilde arttı ve çok hızlı artıyor. Durup nefes alacak zamanımız yok ve gerçekten, e, öğrendiğimiz şeylerin bizi hızlı hızlı rakiplerimizden öne geçirmesini istiyoruz. Ama ben öğrenmeye faydacı bakma konusunda, e, biraz ketumum. Yani her şeyi öğrenmenin yararlı olacağını düşünüyorum. Öğrenebildiğiniz ve bir gün hiç işinize yaramayacağını düşündüğünüz şey bile gün gelecek hayatınızı değiştirebilecek belki de. Benim bir konferansta anlattım. Hatta bu okula geldiğimde yaptığım bir konferansta anlattığım bir anı vardı.
Evet, dinledim onu da.
Ee, o, o gün patlıcan tarifi bilmem sayesinde hayatımda tanışacağımı düşünemediğim bir adamla tanışmıştım ve o bana bir iş bağlamıştı. Yani ve hayatımda gerçekten ne öğrendiysem gün geldi bir gün karşıma çıktı. Bu yüzden öğrenmeye karşı yani olabildiğince her şeyi öğrenmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Ben emin olun yani şeyde kendi Instagram hesabımda da başka konulardan öğrendiğim şeylerin de içeriğimi çok zenginleştirdiğine inanıyorum.
Peki, herkesin yaptığı ama aslında etkili olmayan bir pazarlama taktiği nedir diye sormuş Mina.
Herkesin yaptığı ama aslında çok da etkili olmayan bir pazarlama taktiği. Güzel soruymuş. Şimdi ilk önce herkes ne yapıyor acaba? Herkesin yaptığı şey, ya herkesin yaptığı belki şunu diyebilirim. Ee, şeyi kullanmak.
Arkadaşlar artık şu viral olan müzikleri kullanmayın ya. Ya her reklamda, her şeyde viral olan müzikleri görüyorum.
Kesinlikle.
Her marka o Antep fıstığı dönemini bilirsin Dubai çikolatası çıktığından.
Kesinlikle.
Herkes Antep fıstığı kullanıyor. Beni her markadan soğuttu. Ee, ya her virale atlamak bir müddet sonra bana markada bir boğma hissi veriyor. Bazı viralitelerden, bazı trendlerden uzak durabiliriz gibi geliyor bana.
Viralleri takip etmek önemli. Ne oluyor, ne bitiyor? Takip etmek önemli ama hepsine atlamak önemli değil. Çünkü hepsi senin markanla uyuşmaz. Takip edersin, e, ama hepsini kendine almazsın. Tabii ki viral olan şeyleri takip etmeliyiz. Gelişim sonuçta viralle, e, ve hani geliştirmen için gündemi takip etmen gerekiyor. Ama hepsini takip edersen de farkın kalmıyor.
Çok yorucu bir şey, evet. Yani oradan oraya savrulursun, yorulursun, e, şey yapamazsın diye marka sesini duyurmak için her viralde görüyorum bazı markaları. Her ne trend varsa o trendi yapıyorlar.
Peki hiç hatırlıyor musun? Antep fıstığıyla işte o Antep çikolatası tarzı şeyler yapan markaların ismini hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum şahsen özel olarak isimlerin çoğunun.
Hepsini hatırlıyorum. <laughs> Hepsini hatırlıyorum. Onlar benim e, kafama inanılmaz yer etti. Ama ne oldu sonunda? Unutuldu. Şu an kimse Antep fıstığı konuşmuyor.
Evet.
Neden Antep fıstığı canınız çekmiyor? Damak zevkiniz mi değişti? Hayır.
Hayır.
Yani damak zevkimiz değişmedi. Ben dört yıl önce de bu damak zevkindeydim. Hala öyleyim. Peki neden kimsenin canı şu an Antep fıstığı çekmiyor? Dünya tarihinde ilk kez bir yemeğe tadından başka öncelik vererek ilgi duyduğumuz bir dönemdeyiz. Yemeğin tadı bizim ona ilgi duymamızı sağlayacak en son şey oluyor. Daha öncesinde birçok şey oluyor. Ne? Mesela paylaşılabilirlik, konuşulabilirlik. Sen arkadaşına anlatınca arkadaşın aa sen bunu denedin mi diyecek mi sana acaba? Şu an mesela şey diyebilir misin? Ben bir yıl sonra Dubai çikolatasını deneyeceğim. Ne anlamı var? Bir yıl sonra senin Dubai çikolatasını denemenin, New York Roll denemenin ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok. Ee, neden? Çünkü konuşulduğunda değeri kaybolur. Artık anlamsızlaşır onlar.
Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz.
Evet, ben biraz fazla uzattım her şeyi konuştum.
Hayır, çok güzel, çok keyifli. Çok teşekkür ederim sohbetiniz için. Özellikle ben sizi takip ettiğim için Instagram'da e, size geçtim ama e, hani sayfayı takip ettiğim için çok keyifli.
Hı hı.
O bilgileri paylaşan e, insanla hani ikimiz de o bilgileri biliyoruz. Onunla o, o konular hakkında sohbet etmek çok keyifli gerçekten.
Çok sevindim.
Çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
Ne demek?
Bahsettiğim gibi o mu bu mu sorularımız var.
Hazırım.
Hızlı sorular.
Tamam.
Peki başlıyorum. Metaverse mü, gerçek evren mi?
Gerçek evren.
TikTok kampanyası mı, e-mail otomasyonu mu?
TikTok kampanyası.
Organik içerik mi, sponsorlu post mu?
<laughs> Organik içerik.
Yaratıcılık mı, veri mi?
Yaratıcılık.
B iki B mi, B iki C mi?
Kesinlikle B iki C.
Like mı, kaydetme mi?
Kaydetme.
Marka sadakati mi, yeni müşteri mi?
Marka sadakati.
S E O mu, sosyal medya mı?
Sosyal medya.
YouTube reklamı mı, influencer videosu mu?
Influencer videosu.
Lansman kampanyası mı, sadakat kampanyası mı?
Sadakat kampanyası.
Tek büyük bir kampanya mı yoksa yıl içinde küçük küçük kampanyalar mı?
Bir- <laughs> Çok zorladı bu.
Değil mi? Yorum yapılması gerekiyor buna ama.
Evet, yani e, tam yine de bir şey diyeyim. E, tek büyük bir kampanya diyorum.
Story'de anket mi, yorumda etkileşim mi?
E, yorumda etkileşim.
Ürün odaklı içerik mi, hikaye odaklı içerik mi?
Hikaye odaklı içerik.
Az ama öz içerik mi, sık paylaşım mı?
Sık paylaşım.
Swipe up mı yoksa link in bio mu?
E, Link in bio.
Peki, çok teşekkür ediyorum gerçekten katıldığınız için, sohbet ettiğiniz için.
Güzel sorulardı. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ajans Sesi'nin dördüncü bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz bugün. Umut Metin'le beraberdik. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.